Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ev taşıma işleri vardı, yoğun işlerimiz vardı. Onları yaptık, bitirdik çok şükür. Çoğu işlerim bitti diyebilirim. Oradan sonra da direkt videoya girdim. Bugün günlerden pazar abi. Bugün anneler günü. Tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Şimdi dostlar, burada silomuz var. Şöyle siloyu göstereyim. Şurada da bir garaj maraj yerinde bir tarzında şeyler var ama onlara bakacağız. Bakmadan önce kanala abone olmayı, yorum ve beğenmeyi unutmayın abi. Şimdiden teşekkür ederim. Biraz işlerimiz var. Onlara bakacağım. Tarlanın diğer işleri var. Onlara bakacağız. Yani anlayacağınız hiçbir işi yapmadık. Geçen sefer bir tane araba almıştım. Onu şöyle koyayım abi şuraya. Mesela şu makineyi almıştık. Bu canavarla iş yapacağız demiştik. Fiyatı buraya koydum. Hatta şöyle yapayım da bak kapılar falan açılıyordu herhalde bunun. He. Bunun kapılar falan açılıyor muydu? Bir şeyler vardı ama. Lan. He, ön kapı da açıyor. Arkadan da gölgesi gözüküyor bak. Tekstürleri biraz karışık. Neyse sıkıntı değil abi. Çalışması bile ayrı güzel. Neyse dursun bu abi burada. Şimdi dostlar şöyle hızlıca gidelim. <clears throat> Koyunları falan almıştık. Şimdi bizim buralar var. Buralara ot sökücü falan ayarlamamız lazım. Kireç gerekiyormuş. Önce şu makineyi buradan bir kaldıralım. Şu abi şu anlık burada dursun. Hadi dayı çok yavaşsın. Karşıdaki Toros'u görüyorsunuz değil mi? Doğru mu gidiyoruz? Şu abi şuradan alalım. Bob Bergman'ı uzun zamandır oynamıyoruz. Daha doğrusu şeyde oynamıyorum. Siz söyleyin. Bilgisayarda oynamıyorum. O yüzden dedim şuna bir değişiklik, bir ayar mı ayar çekelim.
Buraya sıfır yanaşırsak. Heh. Bunu buradan alırız. Öbürüne de zarar vermez. Mis gibi oldu. Şeyi de alırım oradan. Tankeri de alırız oradan. Şimdi koyunlar ne istiyor? Koyunlar bildiğim üzere kuru ot istiyor. Onun haricinde gerçi keçi almıştık. Şimdi keçi sütüne de başlamışlar. Çayırla şu an geçiniyorlar. Saman verebiliyoruz herhalde bunlara. Ama bunlar kuru ot yiyor. Allah Allah. İnekleri de ayarladık. İnekler için bir TMR falan yapmam lazım. Bir tarlalarım ne var? Tarlalarımda ne var ne yok hiç bilmiyorum. Şu diğerine abiye. Şimdi bu abiyi de çıkaracağım piyasadan. Bu arada bu 84 modelmiş John Deere'ın herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane YouTube şeyi var, kanalı var. Orada abi anlatıyor. Bura benim miydi? Yok. At poliganı var orada. Şimdi şöyle. Aynen. Şimdi olay şöyle dostlar. Yani yeni John Deere'leri tanıtıyorlar, tamam mı? Yeni makineler tanıtıyorlar. Yeni makinalarda bu da var. Yanlış hatırlamıyorsam 84 model 86 model arasında bir şey dedi. Tam net bilmiyorum ama yanlış olmasın. Yani 80'li bir model olduğuna %100 eminim. Ama 84 müydü 82 mi tam hatırlamıyorum. Yanlış olmasın dediğim gibi. Yani her neyse bu traktör de var. Bu traktörü 2025'e ayarlamışlar. Buraya <coughs> kontrol ekliyorlar. Cruise kontrol mü diyorlardı? Bir şey diyorlardı buna. Bu kontrolcüyle de yeni sistemlere şey ekliyorlar. Yani direksiyonla otomatik dümenleme, aynen. Otomatik dümenlemeyi ekliyorlar buna. Ve otomatik dümenleme bu makinede çalışıyor. Yani amaçları yani 82 model bir makinanızı 2025 model dümenlemeye çevirebiliriz diyorlar. Kısacası olayı bu. Şimdi benim abi biz önce şunu bir alayım. İnanın neyde, neredekiler nereye gitti hiç bilmiyorum.
Şimdi burada şu abi şuradan kaldırak. Ha, merdiveni koy şuraya. Şimdi bizim burada balyalarımız var. TMRM şey burada. Bu burada, bu burada. Şimdi pato sistemimiz var. Abi biz hiç uğraşmayalım. Şimdi diğer traktörü satacağım. Diğer traktörü satacağım için gelecek canavar belli abi. New Holland almayı düşünüyorum. Şu aslında masayı da almıştık. Neyse. Biz önceliğimiz, bak bu traktörü de yeni getirdim. Şöyle T5'imiz mevcut. Bunları da alacağım da zamanla diye düşünüyorum. Bu benim. Tamam. Bu da şey. Bu biraz daha büyüktü. Şöyle bir tane balya makinesi alalım. Ulan küçük balyalar da buna hiç sığmaz ha. Şuradan balyalara bir bakayım. Hayvanları en azından besleyelim de. TMR'nin makinesini bir çalıştırayım abi. Tohumlar. Tüketilen nesil de mi? Nerede lan bu? Besin, domuz besini, yulaf. Big Ba. Mineral yem var. TMR yok ama. Biz işimizi. Bunlar çok büyük be. Abi o zaman şöyle yapacağız. Yani büyüklüğüne baksana kocaman. İki tane bundan alayım. İki tane bundan alalım. Saman da iki tane alalım. Saman bir tane yetiyor da. Hatta bir tane saman alalım.
Şimdi bizim o romorku alalım. Fiyatı zaten o kadar pahalı değil. Şöyle siyah var. Öyle olsun. Tamam, kırmızı siyah olsun abi. Şimdi John Deere ile, neyse John Deere'yi boş ver. John Deere ile gidecektim de. Hiç gerek yok. Deviz abiyle işlerimizi halledelim. Ha bu kapıdan çıkış da ölüm ya. Çok büyük sıkıntı ha. Oh. Yerimi falan yerleştirdim. Gayet güzel oldu. İşleri de çözdük gibi. O yönden biraz rahatım. Ulan GPU burada 98 37 görüyor. Öbür tarafta farklı görüyor. Ben anlamadım arkadaş. Şu an benim sıvı soğutmanın görünümü 91'lerde. GPU kullanımı şu an 98'lerde. Ben anlamadım bu işi. FPS yerlerde zaten. Gerçi FPS 60'ın üzerine bilerek çıkarmıyorum ki o sıkıntı yaratıyor. Şimdi bu abileri elle alacağız tabi. Süper güç. Niye elle alıyorum? Bu abiler sorun yaratıyor. İndiriyoruz, kaldırıyoruz. Kaldırırken bir şeyler oluyor. Yalan oluyoruz anlayacağınız. En azından şöyle daha iyi. Şöyle bakacak olursak. Heh. Tamam. Oğlum diğer balyalar ondan büyük lan. Öyle bakıyorum da. Allah Allah. Kurut. Aslında kurut alsam mı lan? Ne diyorsunuz dostlar? Kurut biraz alsak mı ya? Çünkü keçiler de var. Ben iki tane daha kurut almayı düşünüyorum dostlar.
Şöyle yapacağız. Neredeydi lan o? Heh. Kuru ot kare. Hatta 3 tane alayım. Arkaya sığar. Evet, şu şekilde yapacağız. Şöyle bir. Şöyle 2. Şu abiyi de ekstraya koyalım şöyle. 3. Tamam mı? Sen niye kayıyorsun dayı oğlum? Şöyle koyacağız. Tamam. Bu iş bu kadar ya. Tamam. Şunu da yarım bağladı ama olsun. En azından balya romorkumuz var artık. Bu romork da tek tekerli ya. Onu daha çok seviyorum. Böyle tek tekerli romorkları severim. Kullanırım da yani. Tepelenmamızı da yakalım. Ulan şey bile FPS düşürüyor ya. Şu ışıklar bile FPS düşürüyor ya. Ben onu test ettim az önce. O bile yani ışıkları düşürüyor. Şimdi burada bizim TMR makinamız var. Onu çalıştıracağız abi. Yanlış hatırlamıyorsam buydu. Çünkü şöyle yanına gittiğim zaman zaten belli olacak. Şimdi abi. Aynen doğru. Tamam. Etkinleştir. Etkinleştiremiyoruz çünkü boş olduğu için çalıştırmıyor herhalde. Deneriz. Deneyelim.
Tamam da. Biz bu abiye kuru ot koyuyoruz. Acaba kuru otun aldığı yer mi farklı diyeceğim de. Ha şimdi koydu. Aynen. Şimdi koydu abi. Biraz daha geriye doğru koymamız gerekiyormuş. Şu abiyi de açmaya gerek var mı lan? Açalım. <coughs> Bir tane de saman sallayayım şuraya. Sen şöyle kuru ot gel kenara. Saman alalım abi. Acaba ne kadar alıyor? Şimdi doldukça büyük ihtimal üretkenlik veriyor. Sludge daha var mesela. Saman full. Sludge atalım. Bir tane daha sludge atayım dur. Ne kadar sürede yapıyor bilmiyorum da. Bunun çalışması güzel. Yani bak çoğunun yaptı bile şu an. İyi güzel. Şu makineyi çıkaralım. TMR verelim abilere. Yalnız şunları da şeye vermek istiyorum aslında. O iki tanesi dursun şimdilik. Koyunlara vereyim de. Şuraları da test edelim. Bak buralarda neler var neler yok. Şimdi buradan ne vereceğiz alacağız. Çekilin bakın lan gıcı gıcılar. Herhalde besleme yeri burası. Şuraya bir gireyim. Çekil lan. Adamı da ezdik vallahi var ya. Şimdi kuru ot alıyorlar mı almıyor mu onu bilmiyorum. Çünkü çimen... Aa, aldılar lan. Aldılar aldılar.
Şuraya gitti herhalde o. 3 litre diyor çünkü. Tamam, bu abi burada dursun. Bu abi sürekli bunu desteklesin abi. Hatta şunu da şöyle yanına koyayım. Kapının kenarında dursun. Tamam, dursun bu abi. Oradan çıkamak. Gerçi geri dönelim ya. Burada bizim için biraz zor olacak ama gir çık falan. Yapacak bir şey yok. Bu bizi fırlatır. Bu abiyi bırakıp diğer romorka geçelim. O romorkla şey yapacağız. Bunları da bir düzen ayarlamam lazım aslında da. Güzelmiş. Bu romork büyük olduğu için biraz işlerimizde fazla geliyor. Oraya da belki girmeyebilir bile. İnşallah girer de. Uğraştırmaz bizi. Tarlada biraz saman vardı yanlış hatırlamıyorsam. O tarladaki samanı toplarız. Bunun arka tekerleri de mi dönüyor lan? Allah Allah. Anlamadığım şekilde romork dönüyor ya. Şu abi alalım bir. Allah Allah. Çok yavaş indiriyor kaldırıyor. Şimdi bu abinin yeri bura olduğu için onu orada bırakacağım. Mecbur orada bırakacağım ki bir daha git gel uğraşmayayım ya. İyi sığıyor. Gir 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 gir. Ver abi, 6 ton TMR vermiş. Güzel.
Hatta 7 tona bile çıktı bak. Güzel oldu bu. Yanlış hatırlamıyorsam hayvanlara saman vermişti. Bak şu karışık sayın için o saman karıştırıcı var ya, onu atarız olmadı. Hiç işimiz yok onunla. Bu abi şurada az önce ışıkları yaktı ya. Heh. Şöyle baktığımızda samanımız var. Şimdi bir an önce besiye geçmem lazım. Şu limuzini yanlışlıkla almıştım. Satmadım onu. Şimdi 7 tonluk şeyimiz var. Şimdi şu fazlalıkları satacağım. Yavaş yavaş çıkaracağım piyasadan. Çünkü mesela John Deere biraz fazla ama John Deere dursun şu anlık. Ama arkasındaki romorku satacağım. Çünkü şu an bana gerek yok abi. Benim şu an tek ihtiyacım TMR. Bir de bir tane daha mera vardı. O merayı alıp hayvanları besiyle şeyi karıştırmayacağım. Manda yapmayı düşünüyorum. Manda yapacağım abi. Manda sütü falan. Onlara gireceğim. 2 ton daha verdi. O abi burada dursun. Şimdi manda sütüne falan gireceğiz. O yüzden bizim acilen bir süte ihtiyacımız var. Keçilerin süt vermesi lazım abi. Keçilere bir süt ayarlayacağız. Neyse fazla girmeyeyim ya. Dostlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Diğer işleri ben biraz toparlayayım. Ondan sonra şey yapalım. En azından bugün hayvanları beslemek olsun. TMR'yi bize gösterdi. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.